Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Hatır benim e, hesabım Robux yapacaktı ve o Robux'ta e, bir sürprizim vardı size. Olmamıştı. Ben de bir tane video çektim. Orada olmadığını anlattım ama aslında olmuş. Bugün oldu. Robux yattı hesabıma. Ve ben bir sürü şey aldım ama hepsini bugün bu videoda gösteremem. İlk önce bunu göstereceğim. Bir sonraki videolar, bölümlerde de onu göstereceğim. Bu takıldı, niye böyle oluyor? Oğlum bu bildiğin takıldı. Bir dakika. Ha, yere bakıyormuş. Bu niye duruyor ya? Takıldı gidiyor bu. Heh, düzeldi. Şöyle bir tanıtayım size. Ee, ben bunu yapmak için hep duruyordum. İtti ya. Bu pantolon Nike'ın pantolonu. O zaman ben hızlıca bir Oğlum bu ne yapıyor ya? Ya da ben bir iki tanesini şimdi göstereyim. Hı. Mesela diğeri bu. Bunu beğenmemiş olabilirsiniz ama karışmam. Bu zaten hatalı, onu şey yapmayın. Bu üstünde ismim olan. Öyle.
Hı. Nerede lan şey? Heh. Şu e, şu tişört benim bir tane e, YouTuber'ın, bir tane Roblox oynayan YouTuber'ın grubundan aldım. Roblox grubundan aldım. Onun dışında yok. Ama bence güzel oldu. Sabahın dördü, dört kırk dördünde yani video çekiyorum. Çünkü sonra çok geç oluyor. Neyse o zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Beni arkadaş eklerseniz, beni arkadaş eklerseniz sevinirim. Bence arkadaş ekleyin beni. Hesabıma dört yüz elli Robux yazmıştı. yirmi dokuz kaldı. yirmi dokuz Robux kaldı. Onlarla da ne yapacağım bilmiyorum. Ama gerçekten bilmiyorum. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda gör görüşmek üzere. Öğlen belki bir daha video atarım. Bu öğlen bir daha video atabilirim. Beni e, Roblox'tan arkadaş eklemeyi unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.